Gecenin 3.30'unda gelen bekçiler haklılar aslında. Ama bak bir de şu yönden bak. Bu çatıya. Yok lan sen çıkamam bu çatıya. Manyak geldi musallat oldu ya. Kocaman oğlan. Enteresan bir şeye denk geldim. Lan bunu iki dedim. Al ala bir yaklaştım. Bu yeni bir günden daha hepinize merhaba. Gece çok soğuktu. Karaman'da gerçekten donma seviyesine kadar geldim diyebilirim. Neyse ki şükür sıkıntı yok. Buradaydık. Şimdi toparlanacağım. Hiçbir şey diyen kimse olmadı. Bakalım toparlanalım, ondan sonra hal ve planlardan bahsederiz. Şimdi toparlandım. Aşağıda bir lavabo vardı. Ya bu parkta bir tane manyak geldi musallat oldu ya. Kocaman oğlan. Ondan var mı? Bundan var mı? Bir de lan koca oğlan manyak ya. Vallahi enteresan. Neyse gidiyorum ya. Toparlandım. Şuradan bir gideyim. Park da gayet güzeldi ya. Bak bak bak. Bak ben kalktım bak. Oğlan da kalktı bak. Bak ben park kocaman. Yemin ediyorum gidiyorum bir o başa oturuyorum. Oğlan da o baştan geliyor oraya. Ondan sonra gittim oraya oturdum bir sefer de. Lan buraya da geldim manyağa bak. Bak neredeydim şimdi? Karamanlı olanlar bilir. Lan oğlan manyak gibi takip ediyor. Oradan da kalktı. Şimdi yine geliyor. Karaman merkeze geldim. Şimdi bir kahvaltı yapacağım. 3 tane poğaça. 3 poğaçaya 45 lira verdim. Çayı daha bilmiyorum. Şimdi bakalım, bana afiyet olsun. Evet, Karaman merkezdeyiz. Çok beğendim ya. Çok güzel şehir. Böyle bir saat kulesi yapmışlar.
Ondan sonra meydanı burası da. Birkaç cami var gezilecek. Bir de Hatuniye Medresesi var. Bu arada Karaman Konya'nın belli bir ilçesiymiş. Oradan ayrılmış artık, tamamen kendi başında bir il olmuş. Küçük çaplı güzel bir şehir. Bayağı iyi ya şöyle. Tam oturulacak, kafa dinlenilecek, trafik gürültüsü yok. Zaten çoğu insanlar bunda motor kullanıyor. Onu da yani bir de düzgün kullanıyorlar, öyle pek bir ağam şahım motorun sesi olmaz. Çok sakin, sessiz memleket. Kimsenin kimseye değmediği bir yer olabilir. Burası da Karaman'ın merkezinde Yakutiye Medresesi diye geçiyor. Tarihi yapısı önemli ama maalesef içine kilit vurmuşlar, kapalı. Yani Karaman'a geldiğinizde yanında da buranın müzesi var. Çoğu zaman ulaşımı yürüyerek yapabilirsiniz Karaman'da. Pek araç kullanmanıza gerek yok. Çok sempatik, çok naif bir şehir ama. Her yerde park var ya, öyle dinlenebileceğiniz, o kafam dinleyeyim diyeceğiniz. Parklar çok güzel. Karaman'da bir camideyim. Yapım tarihi 1247 Ebu Fetih Camii diye. Bak şimdi burası kapının girişi. Bak orası da buradan giriyor camiye. Çok enteresan. Biraz burada kafanızı eğmeniz lazım içeriye girebilmek için. İçerisi de bu şekildeydi. Ya o kadar cami gördüm ama böylesi bir tuhafıma gitti. Böyle de duvarda Arapça yazılar yazıyor. Herhangi bir Arapça bilgim olmadığı için bilmiyorum. Bu caminin ismi de Ebu'l Fetih Camii'ymiş. 1247 yılında yapılmış. Selçuklular devrinde muhtemelen. Şimdi böyle yürüyordum. Bir anda böyle enteresan bir şeye denk geldim. Lan bu ne ki dedim. Al ala bir yaklaştım. Bu TOGG'un şarj sistemi herhalde, elektrikli. İstasyonunu buraya kurmuşlar. TOGG varsa geliyor buraya herhalde, rahatça bu dubaları çekip şarj edebiliyor. Ama bu ücreti nasıl ödüyor tam olarak anlamadım.
Hızlı şarj desteği varmış bak. Bu şeyleri, pompaları alıyorsun direkt, bağlıyorsun arabaya. Ondan sonra da kare kodunu okutuyorsun herhalde. Arabanı hızlı bir şekilde şarj ediyorsun. Güzelmiş ya. Bu da bir böyle bir deneyimdi yani. Karaman'da böyle TOGG'un şarj yerinde görmek güzeldi. 7/24 kamera ile kaydedilip izlenmektedir. Burada Karaman Kalesi olarak gözüküyor haritada. Ama girişte mutfak, el sanat merkezleri yazıyordu. Dolaşıyorum şimdi. Yanlışlıkla birinin bahçesine neyim girmedim inşallah. Herhalde şurası kale. O şimdiye kadar çıktım herhalde en kolay kale merdiveni olabilir. Kalenin girişi kapalıymış. Şuraya bir yerlere bir görürsem resmini koyarım. Olsun, bir dahaki sefere de kalesi için geliriz. Niye kapattılar ki ya? Kaleleri kapatıyorlar, ben anlam veremiyorum. Bizim memlekette de kalede define arıyorlar. O yüzden kapattılar. Hadi ben biliyorum da burayı niye kapatıyorlar? Burada da mı define arıyorlar? Mahvettiler yemin ediyorum var ya. Kaleden define arayacağız, define arayacağız diye. Kaleyi yok ettiler ya. Vallahi bir kazıyorlar şimdi bak. Kazıyorlar. Bir firmaya veriyorlar şimdi, bir firmaya veriyor. Bir firma geliyor, o çalışmasını yapıyor. Artık bir gömü mü buluyor ne? O firma pat bırakıyor çalışmayı bir anda. Bütün çalışma ortada kalıyor. Allah Allah. Belli bir süre geçiyor, sonra tekrar başka bir firmaya veriyorlar. Böyle bir sistem oldu ya. Kale gömüyü bulan tamam ya. İşi bırakıyor. Lan böyle bir saçma sistem olur mu abi? Tamam paranı aldıysan da yine işini yapsana ya. Rezil ettiler memleketi ya. Niğde'den kastediyorum bu arada. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Olmadım ki ya, bir alsam da yesem. Yanımda hemen otogar varmış. Otogarın oraya gittim şimdi. Ön tarafına doğru. Hemen daha bak otogarın içine girmeden güvenlikçiye gittim. Vezne yazıyordu. Dedim abi çantamı bir bırakabilir miyim? Ondan sonra orada tabii veznenin içinde aynı zamanda polis ve bir de trafik polisi vardı. Ondan sonra dedim işte sen kimsin dedi. Abi böyle böyle geziyorum ben dedim. Gezginim dedim. Allah Allah. Nasıl gezginsin dedi. Anlatmam dedi. Çantanı Bırak aman dedi. Neyse YouTube'u falan söyledim. Ondan sonra baktı bir. Tamam dedi. Şimdi çantayı bırakmak çok zor oluyor. Neden? Sonuca geleceğim. Bu Ankara İçişleri Bakanlığı önünde patlama oldu ya. Bu o iki tane terörist otostop çekerek gitmiş. Yani otostop çekerek o veterinerin öldürülen, Kayseri'de arabası çalınan kişi veteriner bu arada. Veterinerin arabasını otostop çekerek çalmışlar. Yani şu anda otostopçulara karşı bir sıkıntı var. Çantamı nereye bırakmak istesem bile yani bazı böyle şeylerle karşılaşıyorum. Bayağı bir aradı, neyse ki YouTube'u söyledim, ondan sonra baktı, tamam dedi, sıkıntı yok. Yani o olay bize bile etki etti yani, düşün artık. Böyle saçma sapan bir şey ya. Onların aptallığı yüzünden biz bile yani zan altında kalıyoruz. Hemen çantamı aldım o arkadaki. Neyse ki trafik polisiyle biraz da sohbet ettim. O da benim biraz videolar izlemiş. Gerçekten çok iyi bir insandı. Powerbank'im de sağ olsun şarja takmıştım gitmeden önce. Yeni de bir şey aldım. Şarj adaptörü. 67 watt. Bir takıyorum 20 miliamperlik powerbank'i. 1,5 saatte full. Müthiş ya valla. Bu arada Karaman'da şeyi var ha, AVM'si var. Muhtemelen 2-3. Kez değişim oldu. Trafik polisi şey soruyordu ya. Sen diyor gezmişsin ya diyor. Şimdi bu doğuda diyor. Benim görev doğuya çıkacak diyor. Acaba nereye gitsem daha iyi olur diyor. Abi dedim ya, iyidir yani her yer. İyidir her yer ya. Pek bir şey demedim. Dün çatıya çıkan sen miydin? Vallahi de. Ya yalan söylüyor.
Abimle çıkan abimle.
Vallahi sen çıktıysan helal olsun çatıya. Bu çatıya. Yok lan sen çıkamam bu çatıya.
Çıktı. Burada bir tane büyük vardı. Oraya atladı çıktı.
Vallahi helal olsun reis. Senin kuşlar güzel uçuyor ama ben görüyorum ha. Vallahi 6-7 tane takla atıyorlar. Vallahi. Senin mi öğrettin onlara? Adam kral. Ver. Görüşürük. Kendine iyi bak. Tamam mı? Kendini üzme. Cici bak. Adamın kralsın ha. Oo. Görüşürüz reis.
Dürüst misin, canlı mısın?
Ben mi? Ben ajanım.
Sen niye bizi çekiyorsun?
Gezginler istihbaratına çalışıyorum.
Küçük çocuğun ismi Cezayir. Hataylıymış. Enkazdan gelmiş.
Enkaz mıyız? Biz depremzededen geldik.
Vallahi mi dayılar, siz de mi enkazdansınız?
He.
Cezayir sizin kardeşiniz mi?
Benim kardeşim. Kardeşimiz.
Allah Allah.
Depremzededen geldik. Yardım eden yok bize.
Çadırlar sizin mi?
Perişan haldeyiz. Bak çadırlarda kalıyoruz.
Vallahi.
Havalar soğuk, böyle geziyoruz. Görüyorsunuz.
Vay be. Cezayir kaçtı direkt ya, hiç konuşmuyor ha.
Konuşmaz o, utangaçtır.
Çatıya çıkıyordu biriniz dün.
He.
Siz miydiniz?
Evet.
Vallahi iyiymiş dayı, kendinize iyi bak.
Depremzededen çıkmış da kalmayız.
Hangi merkez yerde kaldınız siz Hatay'ın?
İskenderun Baş meydanı.
İskenderun.
Beş meydanı.
Yıkıldı mı sizin binada?
Hiçbir yer kalmadı. Her yer. Duman.
Yol boyu burada böyle çadır kurmuşlar. Ya muhtemelen depremzede ya da o mevsimlik işçi denilenlerden. Enteresan ya, bu soğukta çadırda iyi kalıyorlar gerçekten. Değişik ya, böyle çamaşırlarını seriyorlardı. O yüzden öyle bir çekeyim dedim. Hala da yol boyunca var herhalde. Sağ olsun iki tane doktorla şeye geldim Konya'ya. Saat biraz geç olduğu için Konya'da güzel bir park varmış. Bakalım oraya doğru gitmeye çalışıyorum şimdi. Tekrardan bir otostop çekeceğim merkezde. Oraya doğru gidersem çadırımı oraya kurmayı düşünüyorum. Uygunsa tabii. Sadece haritadan baktım. <laughs> Buradayım. Konya'nın merkezi diyor. Bir yerler bir şeyler diyor ama. Buradan az bir şey ileriye gitmeyi düşünüyorum. Şimdi Harmancık Parkı'na doğru geldim. Burada çadır kurmayı düşünüyordum. Hayal ediyordum daha doğrusu. Fiskiyeleri açmışlar. Fiskiyeleri açması bir yana buradaki güvenlikçiler biraz problem çıkartıyor. Ya Allah'ın parkı ya. Ya niye sıkıntı çıkartırsın ki? Bu park da var ya şehir dışında ya şehir dışında bak. Şurası bak, bu yol var ya Antalya Konya yolu bak ya. Niye sıkıntı çıkartırsın ki? Te nereden belli geldim. Daha yeni otostop çekmeye çalıştığım yerde yemin ediyorum 45 dakika bekledim ya. Neyse bakalım ya, içeride oturacağız. Bazen de izinsiz kalacaksın. Allah'ın parkı değil mi abi ya? Her yerden ne kovuyorsunuz? Tapuladınız, ben buraya sanki parkınızı yemeyeceğim ya, çadır kuracağım.
Dur. Abla daha yine şurada bir tane kedi var. Bak şu abla. Abla küçücük bir kediye et veriyor işte. Tamam mı? Bu köpek de gitti <laughs> işte ona tam et verirken saldırdı. Abla köpeğe bir taşlıyor bir görecek. Hala vermeye çalışıyor bak kedi. Kedi karşıda. Park da böyle ya. Çok güzel, sessiz, sakin. Ama işte şu az bir şey yol gürültüsü var ya. Ama şuralar iyi ya. Biraz daha içe doğru girersek. Çok güzel, her yerde bir şey var ha. Çeşme var baksana, müthiş ya. Böyle olacak ya. Ah, ne biçim. Yaptın öyle yapacaksın ya. Vallahi. Neyse şuralara bir yere bir çökelim bakalım. Şimdi biraz havanın kararmasını bekledim. Oturdum. Hava karardı. Parkta kimse kalmadı. Zaten buralarda hava çok soğuk olduğu için insanlar çabuk evine gidiyor. O yüzden çadırımı şuraya kuracağım. Gözüküyor mu pek bilmiyorum. Buraya kuracağım. O yüzden sağ olsun burada da bir tane abi merkeze gidiyormuş. Ona da dedim abi bana dürüm yaptır gel. O da dürüm yaptıracak. Karnımızı da doyuracağız. Burada kalacağız. İnşallah sabah sıkıntı olmaz. Şurada iş makineleri çalışacak sabah büyük ihtimalle. Çünkü bir sürü yol bozuk. İş makineleri var. Burada da yol gürültüsü var. Biraz kötü olacak ama bakalım. Ben baktığımda konum olarak Harmancık Parkı biraz içeriye doğru giriyordu ama yol gürültüsü yine var. Neyse çadırımızı bir kuralım. Evet, çadırımızı da kurduk buraya. Şükür karnımızı da doyurduk. Şöyle biraz ışığa doğru geçeyim. Evet, bu gece donmazsak ya da donarak ölmezsek bir sonraki videoda görüşürüz. Çadırımız orada. Etraf güzel. Muhtemelen bu parkın adını, Harmancık adını aldığı şey de bundan ibaret. Görüşmek dileğiyle. Işıkta da çok müthiş parlıyorum ya. Çadırımız orada, biraz soğuk ve sessiz. Lan ya, saat gecenin 3.30'u. Bekçilere bak ya. Geldiler, uyandırdılar, bir ton sorgu sual, kimliğimi kontrol ettiler. Neyse sağlık olsun. Bekçilere bak ya. Sağlık olsun.
Şimdi gecenin 3.30'unda gelen bekçiler haklılar aslında. Ama bak bir de şu yönden bak. Gecenin 3.30'unda kim yatıyor burada? Onlar görev icabı gelip ne yapıyorlar? Genellikle herhangi bir hırlı mı hırsız mı olduğunu anlamak için en basitinden ne yapıyorlar? Kimliğini sorguluyorlar. Ben orada gözümün birini zor açıyorum. Ya biz de uyuyoruz yani. Biz de insanız yani. Geziyoruz ama biz de uyuyoruz yani. İnsanın uykusu tatlı yani. Orada gece uykusu bir ayrı olur. Orada uyuyorum. Zaten soğuk. Soğuk olması bir yana, soğukta uyuyorsun, bir daha zor kalkıyorsun. Kalktığında bir daha uyuyamıyorsun. Her neyse işte. Orada geldiler. Ya abi benim kimliğimi kontrol et. Beni rahat bıraksana, gözünü seveyim. Çünkü ben orada zaten gözümü zor açıyorum. Sen bana sorduğu sorulara bak. Bak bu keyfi muamele bak. Bu kendi keyfine göre muamele yapıyor. Kimliğimi sorguladıktan sonra kardeşim iyi geceler diyebilirdi. Ama bak ya abi ben bu soruları cevaplamak için beynimi kullanıyorum. Yani uyku sersemi de beynini kullanmak zor. Her insan da beynini kullanamaz bu arada. Şimdi çadırı sırtlıyor mu? Hani senin çantan nerede diyor. İçeriden çantayı çıkartıp gösteriyor. Abi kimliğimi kontrol et. Beni rahat bırak. Gözünü seveyim. Çünkü uykum var, anlıyor musun? Ben burada zaten buraya gelene kadar 40 kişiyle konuştum. Buraya çadırı kurana kadar 40 kişiyle konuştum. Şimdi ben bunların hepsini kameraya göstermiyorum ama yani konuşuyorum. Yani burada şey değil yani, bunu kafana göre kuramıyorsun buraya. Her neyse işte öyle muameleye insan kızar. Yani biraz empati yaptığında benim nasıl bir salak saçma durumun ortasında olduğumu anlarsın. Çünkü ben orada gözümün birini zor açıyorum. Kimliğimi kontrol ettikten sonra gidebilirsin. Yok kardeşim çantan nerede? Hani çanta? Bu çantanın içine mi dolduruyorum bütün malzemeleri? Ya anlıyorum, merak ediyorsun ama abi saat uygun değil. Bir de gözümün birini zor açıyorum. <laughs> Ben sana yani beynimi kullanmadan hadi başka bir kelime konuşsam al başına belayı. Neyse, sağlık olsun. Aslında videoyu kapatmıştım da tekrar maalesef böyle şey olduğu için açmak zorunda kaldım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.